Maç öncesi yayıncı kuruluşa yaptığı maç önü röportajıyla başlayalım. Verdiği demeçle başlayalım. Buna da şükür. Eksiklerimiz var ama kadro yapımız, elimizdeki oyuncular yine iyi bir 11 ile sahadayız. Oyuncu grubuna baktığımızda iyi bir 11 ile sahadayız. Rakibimiz çıkış içerisinde, beklediğimiz senaryo rakibimizin beklediği bir senaryo. Hem bugünü hem salı gününü düşündük. Osimhen'in sakatlığını herkes biliyordu. Jakobs bizim için sürpriz oldu. Bugün yerine salı günü sahada olmasını bekliyoruz. Milli takım araları zor oluyor. Milli takıma giden oyuncuların neler yaptığını bilmiyoruz. Türk milli takımı için Montella ile konuşuyoruz ama diğer takımlar için aynı değil. Eren ve Metehan gibi hiç beklemediğimiz durumlar oluştu. Burada iddiadan bahsediyor, iddia soruşturmasından. Rakibimizin bize karşı en büyük motivasyonda olacağını düşünüyoruz. Biz bugüne hazırlanıyoruz, salı gününe hazırlanıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. İlkay bu hafta antrenmanları tamamladı. Bu maçta 30-40 dakika oynatmayı planlıyoruz. Icardi'nin ailevi nedenlerden dolayı milli arada burada olamadı. Kazanmak için iyi bir kadroya sahibiz. Yani Okan Hoca maç öncesi Galatasaray ile ilgili tartışılan, gündeme gelen hemen hemen her şeye değinmiş, zekice güzel hazırlanmış bir maç önü röportajıydı. Yalnız aklımız hem bugün hem salı günkü maçta dediğine göre oyuncuların da aklı öyleydi. Bu da maça zaten yansıdı.